Kıymetli misafirler, değerli konuklar, Tuğba ve Muharrem Kazancıoğlu çiftinin güzide evladı Ömer Asaf Kazancıoğlu yavrumuzun sünnet merasimine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle ailemiz adına hepinize teşekkür ediyoruz efendim. Varlığınız bizim için gurur kaynağı. Sünnet yavrumuzu alkışlarınızla huzurunuza davet edeceğiz. Çok güçlü bir alkış istirham ediyorum sizlerden. Ömer Asaf huzurlarınızda efendim. Evet, güçlü bir alkışla karşılıyoruz cengaverimizi. Teşekkürler alkışlarınız için. Evet, Ömer Asaf'a çok güçlü bir alkış daha istiyorum sizlerden. Sağ olun, var olun. Evet, Ömer Asaf'ı yerine alıyoruz. Teşekkür ediyoruz efendim alkışlarınız için. Ha, diyecek mi? Peki, haydi bakalım.
Sevgili büyüklerim, sevgili küçüklerim, sünnet düğünüme hoş geldiniz. Herkese afiyet olsun.